Evet, tekrar merhabalar. Ölçü kurma çalışmaları bir videomda notaların matematiksel değerlerinden bahsetmiştim. Sonra bu değerlerle iki dörtlük bir ölçü çalışması yapmıştım. Sonra ölçü, ölçü çizgisi ve bitiş çizgisinin ne olduğundan bahsetmiştik. Bu dersimizde ise sus işaretlerinden söz edeceğiz. Şimdi sus işaretlerini bir tanıyalım. Bu sus 4 vuruşluk. Şu bizim 4 vuruşluk notamız vardı ya, ölçü kurma çalışmaları bir de anlattığım. Aynen ona denk geliyor. Fakat bu susu, yani 4 vuruşluk susuyoruz. Şarkıyı söylüyorsak ya da bir eser enstrümanımıza seslendiriyorsak 4 vuruş bekliyoruz. Burada da 4 vuruş çalıyoruz. Peki 2 vuruşluk susa bir bakalım. Bu susta 2 vuruşluk sus. Yine bu notaya denk geliyor. Şimdi bir vuruşluk sus. Yine bir vuruşluk notamıza denk gelen. Yarım vuruşluk sus. Bakın Y harfine benziyor bu da. Bu yarım. Hani nasıl yarım vuruşluk notanın bir tane çengeli vardı ya. İşte yarım vuruşluk susun da bir tane çengeli var. Ve çeyrek vuruşluk sus. Bakın onun da iki tane çengeli var. Aynen notasında da olduğu gibi iki tane çengeli var. O da çeyrek. Şimdi arkadaşlar yine merak edilen bir konu. Öğrencilerim diyor ki mesela diyor öğretmenim burada diyor notalarda uzatma noktası kullanıyorsunuz. Suslarda da kullanır mısınız? Evet, suslarda da kullanabilirsiniz. Aynı mantık arkadaşlar. Yanına nokta geldiğinde, nasıl notaların yanına nokta geldiğinde yarı değeri kadar arttırıyordu. Ölçü kurma çalışmaları bir de anlatmıştım. Bunda da aynı işlem yapılıyor arkadaşlar. Peki, hadi gelin bakalım. Şimdi hem suslardan kullanarak hem de bu yukarıda yaptığım notaların değerlerinden kullanarak 3 dörtlük bir ölçü elde edelim.
Evet. Şimdi buraya 3 dörtlük yazıyoruz. Neden? Çünkü her ölçünün içi 3 vuruş olacak. Şimdi ne kullanamayız? Bunu kullanamayız burada. Onu 4 dörtlükte kullanacağım sonra. İstediğimiz kullanabiliriz. Gelin şu uzatma noktalı notalardan kullanalım. Hani R, Fa ve Si ile çalışacağım demiştim ya. R, Fa ve Si ile çalışıyorum. Bakın R yaptım. 3 vuruşluk. Peki burada kaç istemiş bizden? 3. Üstteki rakam kaçsa yine bunu burada da yaptığım gibi 3 vuruşta ölçü çizgimi çiziyorum. Tekrar söyleyeyim, ölçü kurma çalışmaları biri de izlerseniz birbirinin arkasından geliyor konular, daha iyi pekişecektir. Peki ben 3 tane bir vuruşluk nota koyabilir miyim bundan? Evet koyabilirim ama birazcık çeşitlendirmek istiyorum. O yüzden bir tane koyayım. Bir tane fa burada. Fa notasını koyayım. Ondan sonra geleyim buradan bir vuruşluk susu alayım. Hadi buradan yarım vuruşluk notayı alalım. Onu da Si'den yapalım. Sayalım arkadaşlar kaç etti? 1, 2, 2,5. 3 olması için kaça ihtiyaç var? Yarıma. Hadi gelin yarım vuruşlukta susumuzu koyalım. Değil mi? Yarım vuruş. Şimdi neyi kapatacağım? Ölçü çizgisini. Peki şu iki vuruşluk susu deneyelim. Şimdi bu susların yerinden bir bahsedeyim de bunları karıştırır mısınız, karıştırmaz mısınız diye bir tereddüt geçiriyorsanız arkadaşlar bakın bunlar hep 3. aralıkta. 3. aralık hep çizgiler aralıklar aşağıdan yukarı sayılıyordu ya. Hep 3. aralıkta, oradan hatırlayın. Bu birinci kodlamak olsun. İkinci kodlama da şöyle olsun. Sanki 4 vuruşluk sus çamaşır asmışsınız gibi aşağı doğru sallanıyor, görüyor musunuz? İki vuruşluk da sanki masanın üzerine böyle bırakmışsınız gibi duruyor. Şunu yapmayın. Çok öğrencim yapıyor. Tüm böyle dolduruyorlar. Bunu yapmayın. Tüm dolmayacak. Ben her seferinde uyarmak zorunda kalıyorum. Ama burada bir kere daha söylemiş olalım. Tüm dolmayacak. Tüm dolarsa ne olduğu belli olmaz zaten. Hadi alalım şu iki vuruşluk sustan. Evet, iki vuruşumuz var. Kaça ihtiyacımız var? 3 olması için 1'e ihtiyacımız var. Hadi iki tane de yarım vuruşluk kullanalım. Birini Re'den birini Fa'dan kullanalım. Re, Fa.
Evet, 2, 2,5, 3. Kapattım ölçü çizgimi yine. Şu anda kaç ölçü yaptık? 1 ölçü, 2 ölçü, 3 ölçü. Evet, 5 ölçü de bitirelim. 5 ölçü yapalım. Şimdi 1,5 vuruşluk bir nota yapıyorum. 1,5. Yanına yarım vuruşluk bir nota yapıp 2'ye tamamlayacağım. Oldu 2. 1,5 oldu 2. Peki. Şimdi ne yapalım? <laughs> O kadar çok nota var ki. Yarım vuruşluk 2 tane nota koyalım. 2 tane yarım vuruşluk nota koyalım. Peki şimdi ne oldu? 1,5, 2, 2,5, 3. İşte bakın 3'ü elde ettik. Şimdi ölçü çizgisini kapatabiliriz. Son ölçüme geliyorum. 5 ölçü yapmak istemiştim çünkü. Son ölçüme geliyorum. 2 vuruşluk nota koydum. İşte benim burada 2 vuruşluk notam. Bir de yanına bir vuruşluk sus koyayım. İşte oldu 3. Şimdi bitiş çizgisini koyuyorum ve bitiriyorum. Şimdi sayalım kaç ölçü oldu. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ölçüde bitirdim. İşte bu kadar.